Evet, bugünkü yemeğimiz. Tavuklar haşlandı. Bu sokaktaki bebelerimize gidecek. Makarna, ekmek, tavuk, tavuk suyu. Makarnayı sadece suyla haşlıyorum onlara vermek için. Yağ ya da tuz yok. Şu ikisi evdeki bebelere. Şu pembeyi Robin'le sinek yer muhtemelen. Çok fazla yemedikleri için az koyuyorum. Bunu ortaya koyacağım. Benim büyükler gölge kedi ya da enko yemek isterse eğer, onlar çok düşkün değiller. Yaş mamayı ya da kuru mamayı tercih ediyorlar. Şu gördüğünüz koca tabak Joker'le Batman'in. Joker yemek yemek için herkesi öldürebilir. Bu da biraz sonra balkondan arka tarafa atacağım mamalar. Şimdi camın açılış sesinden bebelerim gelecekler. Evde başka kediler de olduğu için camları kapalı tutuyoruz. Evet. Ayşe. Kızım. Bu ikisi Ayşe'nin çocuğu. Şurada da bir tane Ayşe'nin çocuğu var. Minik. İnci. Ama diğerlerinden dayak yediği için o ayrı takılıyor. Ayşe. Ayşe genelde yetişemiyor. Koş bakalım. Şimdi şuradaki İnci Hanım'a da denk getirmeye çalışacağız. İnci. Yakala bakalım. Aferin. Ayşe. Ayşe yine aç kalacaksın Ayşe. Koş. Hızlı ol biraz, hızlı, bekleme orada. Kızım bekleme, yesene. İnciye fazla veremiyoruz çünkü bahçede İnciye bakıyorlar. Bir de eğer mamayı yemezse böcekleniyor ve arılanıyor diye ona fazla veremiyoruz. Ayşe yakala. Saatlerini bilir çocuklarım. 5.30-6.30 arası camın sesi geldi mi dizilirler bebeklerim. Görüşürüz çocuklarım yarın.